Veda sezonunun yirmi ikinci ve final bölümünden hepinize merhaba dostlar. Artık tek bir maça kaldı. Şampiyonluğumuz da iyi oynasaydık belki buraya kadar da şey olmayacaktı. Douglas'a bir teklif var. Kardeşim arttırın, arttırın, ver, para ver, para. yüzde elli de pay istiyorum. Asaka, Enskala'ya da bir teklif gelmiş. Kardeşim adam gibi para verin şurada ya. Tek avcılığında kimler var? Neyse sonra değerlendiririz. Haydi bakalım, bu maçı kazanırsak şampiyonuz. Bu maçta şampiyon gibi oynayalım arkadaşlar. Şampiyon gibi.
Hello, one and all. We are glad to have you on board for what must surely be the most unmissable game of this season.
Vodafone Arena'da ligin son maçı ve şampiyonluğu belirleyecek maç.
It could seal the final destination of the title.
Beşiktaş Sivasspor maç başlıyor.
Of course, there are minor conditions attached, as with all of these things.
Oğuzhan Özyakup, Tyler Boyd.
Three points are required. Sounds very easy on paper, but it could well prove to be otherwise in reality.
Rozier'den yardım geldi. Şimdi Abubakar. Korner olması lazım.
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
Koy kafayı.
One of the most impressive arenas in this part of the world. The mood is really good now. The players itching to get this going.
Haydi bakalım.
Yeah, Peter, definitely the team of the season.
İsmet Miran.
And it's their ability to navigate their way through key contests like this that affords them the confidence and nous in knowing that the substance within can be relied upon.
İçinden geç lan adamın.
They're far more likely to chalk another one up than choke.
Oh, kaç kişi savunuyor lan Deni'yi.
These lads have a great togetherness and spirit, and I expect to see it again.
Denimizi. Hadi oğlum.
But as you can see, we've already started here.
Koy Abubakar. Ah be.
Champions elect, hoping to become the champions.
Vur oğlum.
For... It's Aboubakar! It's off target and by quite a way.
Dönüp vurdu ama out'a gitti.
Oh, it was the first touch to die for, and it set him up beautifully.
And it's played forward. Oh, well defended. That had to be done.
Alırsın. Şşş. Çok saçma sapan işler bunlar ya.
Isimat Miran drives it forward.
Haydi arkadaşlar haydi.
Beşiktaş are unbeaten in their last five here.
Hadi oğlum.
And that has been clubbed away.
Hataya zorlayalım. Hataya zorladık mı golü atarız.
It's a busy front line, uh, lots of movement.
And is that working for you?
Ulan Welbeck de forvet niyetine geldi.
Well, not really.
Kanat oyuncusu olarak devam et.
To be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Hadi olsun. Vur. Ah Deni.
Deeney!
Golü kokluyoruz.
Fair attempt, just the wrong outcome.
Dakikalar ilerledikçe baskı da artıyor.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Taraftarlar çılgına dönmüş durumda.
Cuts it out.
Hadi oğlum atak oynamamız lazım.
Beşiktaş must be pretty concerned about this fixture pile-up.
Yeah, and when you've got fixture congestion, it only takes an injury or two and it can heap more pressure.
Koş Welbeck. Vur oğlum.
And the shot!
Gol! Welbeck'ten gol geldi.
Goal!
<laughs> Beşiktaş
Beşiktaş! Could that be the start of something big?
çok büyük bir adım attı şampiyonluk için.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Golün devamı gelebilir mi? Vodafone Arena'da gol şov olur mu?
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble-footed, showed great balance and a really cool head to finish. And that kind of dribbling is really smart.
Beşiktaş take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Faul var.
Oh, look, this is just what the fans wanted.
Sivasspor'dan hata üzerine hata.
And now that they're celebrating the opener, I think they'll want to see their team make all the running from here.
Enskala'dan Deni, Abubakar.
And here's Deeney. What a ball this has turned out to be.
Abubakar'ı iyi mark ediyorlar. Eyvah. Ah iyi.
And we hit half-time. So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Haydi arkadaşlar.
How was a decent game up to now.
Goller atalım. üç sıfır kazanalım şu maçı. Şöyle güzel bir şey olsun.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
Atiba'dan.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Son.
Beşiktaş, just, oh, that's a foul, free kick's been given.
Adamı öldürdüler orada. Ha. Neyse ki avantaj kaybolmadı.
He gets the ticking off and needs to be very careful now. Gets good distance on it.
Niye böyle bir şey yaptıysa bilmiyorum ama.
Play for a throw.
Bakarak oyna, orada kim var?
Hutchinson gets it back.
Vur oğlum.
Now it's hits one!
Vur oğlum. Hadi iki atalım be.
Tries to get it forward quickly.
İki atalım böyle biraz daha rahatlayalım.
Defenders on the back foot.
Aferin. Ya defans gerçekten çok iyi işler çıkardı şu zamana kadar.
Ozyakup. Talk about singling someone out.
Arada çıldırdığımız olmuştur ama.
Yeah, and they've made him a, a clear target of their focus to keep him as quiet as they possibly can.
Vur oğlum. Vurdurmuyorlar. Tehlikenin farkındalar. Ve vurdurmuyorlar.
Forward it goes. Sivasspor have come to the defence of their manager after he came in for some stick regarding some of his decision-making.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Yeah, but he brought the criticism upon himself by making substitutions that didn't really make sense.
Eyvah, eyvah, eyvah. Oh be, uzadı herif.
They added confusion when he really needed cohesion.
Welbeck. So, Jim, what are you thinking?
Beşiktaş'tan güzel paslaşmalar.
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Tamam dur.
Beşiktaş have a free kick.
Beşiktaşlar gelsin.
Beşiktaş with a set-piece chance.
Sen Rozier de ölmüş ya. Hemen bakalım.
Looking to widen the gap even further here.
Bir şeyler yaptım ama bir dakika dur bakalım. Rozier'i alkışlıyor taraftarlar. Fazla gitti. Fazla gitti bu da.
Diving header!
Oo! Kim o? Welbeck mi?
Great effort. He flew in with courage.
Welbeck instinctively knew that it was his best option.
Çok güzel vurdu ama o gol olsaydı zaten yıkardım burayı.
The planning beat the execution, though.
Oyuncuları dinlendireceğiz.
Hoists it forward. Rocco is there and he can get that clear.
Hadi oğlum.
Finds himself eased off the ball.
Yok bir şey.
Over to the left.
Kaldır kafayı.
Larin.
Vur.
Oh, and they really should have been made to pay.
They've played it short. Larin delivers.
Vur oğlum.
Real chance!
Of be! N'Sakala böyle bir gol atıyorsa
Really well taken goal. Two up now, and they are cruising.
ayakta alkışlıyorum be. Harika bir gol N'Sakala'dan.
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
Larin'den enfes bir pas. N'Sakala muhteşem vurdu. Çok sevdik be abi hakikaten.
Besiktas get themselves a two-goal cushion.
Larin oyuna girer girmez asistini yaptı. Aydın Asic. İşte yine
And they're not going to make any further progress now.
dış güçlerin oyunu. Şş, oğlum bırakma önündeki topu.
It's Kone! He scored! And what a climax we have here!
Salıyor takım hemen. Hemen sal.
It is a good finish. The odds were against him. Little matter.
Biz iyi bitirecektik de neyse.
Arouna Kone really showed good strength there. Held his man off, didn't let himself get bullied.
Oh, no question, that's a foul.
Ve neredekine vurmuş. Tekipikle gitsin ya. Tepikle.
Comfortable claim for the keeper. It is just a question of running down the clock now. And that's sprayed out wide. Welbeck.
Evet.
Added time is up, and there goes the whistle.
Şampiyon Beşiktaş oluyor. Bir diğer maç var. O da Türkiye Kupası finali. seksen bir puan topladık. yirmi üç galibiyet, on iki beraberlik, beş mağlubiyet. otuz altı gol atmışız, on bir gol yemişiz. yirmi beş averajda, işte averajda da ikinciyiz. Galatasaray'mış. Şimdi Türkiye Kupası maçı var. Görüşmeler falan. Neyse şimdi şey yapmayalım onu. Evet, karşımızda Fenerbahçe var. Haydi bakalım. Türkiye Kupası'nda kazanırsak çifte kupayla sezonu bitirmiş olacağız.
So here we go, the final act in what has been a, a competition that has entranced us throughout, never short on drama or emotion or talking points.
Haydi başarılar Beşiktaş'ım. Çok güzel.
This year's edition certainly does.
Samba.
Tufan is fouled.
Tufanmış. Heh.
And out to safety.
Çok iyi Kudus.
Nkoudou going full tilt down the left.
Koş oğlum.
Questions were asked, but he's given the answers.
Hadi oğlum. Vur oğlum Welbeck.
Ljajic has a pop!
Vur oğlum bir daha.
And the ball's come out!
Vur oğlum vur.
And it's Ljajic. Well, what's he giving here?
Faul. Orada niye vurmadı ya?
No, the referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Ben mi faul yapmışım? Ha şey yapayım.
And we have the first dead ball situation of the game. Promising one. Ljajic!
Vur. Ulan. Vur oğlum.
It's bounced out!
Hadi oğlum.
Good stop. That wasn't easy.
İlk dakikadan itibaren ataktayız ama.
Well, convincing, that most certainly wasn't. He did well to rescue it, though, I'll give him that.
Tries to switch the play. Dirar.
Aferin Oğuzhan. Hadi oğlum. Lig şampiyonuz biz.
And that's a throw-in.
Şampiyonluğu çifte şampiyonlukta taçlandıralım. Bu güzel oyunu.
And it's Ljajic.
Bu güzel ligi hadi. Hadi Kudus.
So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
Vur oğlum. Allah'ım neler kaçıyor.
He goes again!
Allah'ım neler kaçıyor. Allah'ım bu nasıl bir maç?
Away from immediate danger.
Uzun zaman akıllardan çıkılmayacak bir final gibi.
Tokush.
İnanılmaz hızlı bir oyun.
Played back in. It's Ljajic!
His reputation is better than what we've just seen.
Ulan bu Altay mıdır, Alpay mıdır? Ne mübarek bir kaleciymiş lan. Anası Kadir Gecesi mi doğurmuş, ne yapmış?
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners.
It makes for some terrific movement.
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to, to stretch them out.
Up to meet it! Oh, just couldn't turn it in.
Hadi oğlum.
Well, he certainly got to the ball well enough that the rest didn't quite come off for him.
Hadi Deni.
Hit long and direct. Played into space out wide.
Bıh. Çirkef herif.
Another chance from a corner.
Ljajic with the short one. Has a pop! That's pretty clear. It is a foul.
Faul var. Ne yapıyorsun lan sen?
Just the talking to, I think. Yes, it is. Ljajic looking to play it into the box. And there's not much doubt that this will be played into the penalty area. Great reaction.
Oh ulan nasıl çıkardı o topu ya?
That's a fine save.
Absolutely terrific, terrific reflexes, goalkeeping at its very best.
Nasıl çıkarmış lan? Çok ilginç. Koş lan koş koş. Koş lan. <laughs> Koş lan gel. Çabuk çabuk çabuk.
Ljajic plays it short. Özyakup opts to play it back.
Vur lan.
Goes for goal!
Oh, fine stop from the keeper.
Şut yağmuruna tuttuk ilk yarı. Bir türlü gol gelmedi be.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Haydi Valentin.
Gökhan Gönül. Erding is onto it and can take it up.
Salma oğlum ya. Lan oğlum salmayın şu topu.
Great strength, too strong for his opponent.
Bak gol yiyeceğiz.
Tok. Well, there's the whistle.
İlk yarıda çok güzel bir futbol var.
First half of the final has flown by.
on şut var bizden ama bir gol yok.
Both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Çok çok iyi savunma yaptı kaleci.
Half time in the final, Jim. How do you read it?
Look, this is classic final tension and, and nerves. Um, it's still got time to go from tentative to thrilling, I hope.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action. Deeney with the foul.
<laughs>
Finds himself eased off the ball.
Şşş, sakin. Şşş.
That's just very well.
Ne oluyor lan orada?
Real chance!
Allah'tan oraya girdim yoksa gol be.
A collective sigh of relief from the defence. And the ball is out of play.
Çok saçma pozisyonlar kaçıyor.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Yeah, and if they're gonna try and stop him in this fashion, Peter, um, they're gonna really test the referee's patience from here.
Hadi dene hadi.
Sosa.
Fener ikinci yarıda kontrol eline aldı ama.
Özyakup battles to win it back.
Kaç aradan.
He's got options out wide. Now it's Welbeck. Welbeck has a hit!
Vur oğlum. Ah be.
That's a half-decent try.
Yani ağları gol zannettim.
Deeney certainly could have and should have made more of that.
Deni bugün gününde değil ya. Wait a minute. Avuta bakarım alın. Kuduz da pert. Boydum alsak. Şimdi seni buraya alalım.
Seni de buraya alalım. Evet, belki değişiklik haklarımız bitti.
All checks on the touchline.
Ne yok, bir değişiklik hakkım daha var galiba.
A change about to occur. Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now.
Oğlum out'a bakar. Hadi bakayım. Bu maç out'a bakma.
Gilson goes looking.
Sonra ne yapıyorsan yap. Çıktı top.
That's ruffled a few feathers, but well dealt with. And helps available out wide.
Aferin. Hadi oğlum. Vur oğlum.
Shapes to shoot!
Lan bu ne ya? Bunların kalesini melekler mi koruyor?
Same again, same outcome.
Allah'ım yarabbim.
Beşiktaş really putting a few chances together here.
Kaleyi okuyup üflemişler ya.
Taking one can only add to such good momentum now.
on tane hocayı birden üfletmişler kaleyi. Hadi Töre. Çok güzel.
Fenerbahce couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharpness in their passing. It's got through to him. Cut out in the nick of time.
Hadi oğlum, şimdiye kadar iki tane gol atmalıydım ben bu takıma ya.
And they've got it back as soon as they gave it away. And it's Sosa.
Haydi hadi.
Ljajic.
Gidiyor adamın olduğu adama atıyor.
Good challenge, he just stood firm. Aboubakar takes the long option. Defending of the desperate variety. Almost nothing left on the clock here. Extra time is imminent, unless something dramatic happens now. Fenerbahce are making a change now.
Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Monteiro'ya koyalım. Sola. Hadi hadi.
Looking crossfield, changing the point of attack. Timely intervention. That's surely a foul, free kick.
Ne faulü? Aha. Of.
Oh, he's pulled off a fine save.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
Going for goal! Oh, it's in!
Atamayan atarlar.
Save the best for last!
Fenerbahce are looking strong on the break.
O kadar pozisyonda ben atamasam rakip bana atar.
Winning the ball in midfield is one thing, but it's their clever use of counter-attacking.
Hadi koş.
That's the real highlight.
Al işte. Faul molle yok.
Fenerbahce take what looks to be a decisive lead.
I think it's just about seeing the rest of the game out now, because the crowd have gone into party mode already.
The final whistle and the end.
Türkiye Kupası'nı kaybettik ama yani istatistiklerde biz daha iyiydik.
Besiktas fall at the final hurdle. They gave it everything, but it was...
Ana ligi bitirdik bu maçla. Şimdi pes iki bin yirmi bire yapıcı eleştiriler yapacak olursak iyi şeylerden başlayalım. Grafikler güzel. Biraz daha FIFA grafiklerine kaymış gibi. Müzikler zaten özenle seçilmiş. Oyun dışında da açılıp dinlenebilecek kadar güzel. Gelin biraz daha iyi olmayan ve düzeltilmesi gereken noktalara. En başta oyunda gereksiz bir ağırlık var. Yani oyuncular top kontrol edinceye kadar veyahut da pas verinceye kadar mevsimler değişiyor. Pas veriyorsun, çok geç gidiyor. Bunu mesela hızlandırılması gerek. Adamlar o kadar geç seçiliyor ki özellikle o top kornerden kalabalığa düştü diyelim. Rakip de anında hemen o en yakın adam seçilirken bende en uzaktaki adam seçiliyor. Mesela bu da düzeltilmesi gerekenlerden. Oyuncular sahada gezinip duruyor. Araya kaçmak yok, destek yok. Mesela bunların da düzeltilmesi gerek. Çalım atmaya geçtim. Rakip de böyle çok az bir süre yan yana gittiğin zaman bile oyuncu dağılabiliyor. Gelelim bana göre oyundaki en büyük sıkıntıya, faul sorunu. Benim adamlar patküt indiriliyor rakip oyuncular tarafından. Ama hakem sanki film izliyormuş, böyle üç D gözlükler takmış gibi hissediyorum. Rakip oyunculara püf desen hop faul. Bir de bazen böyle tam en olmaz noktalarda absürt bir şekilde faul veriyor. Adamlar da penaltı yüzdesiyle free kick atıyor. Hiç kaçırdıklarını görmedim yani bir iki pozisyon dışında. Hakemler Türk hakemleri gibi bildiğin eyyam. Yani genel olarak çok oynanılabilecek oyun değil. Ama fena da değil. Geliştirilebilir. Yani bizim tüm bu eleştirilerimizi inşallah olumlu bir şekilde alırlar. İnşallah bu oyunu düzeltirler. Evet arkadaşlar, bu seri bitti. Diğer serilerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.